Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel tatlı renklerle çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. İpimi kenara kaldırayım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bakın tığ numaramı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle beş, bir nokta beş milim yine. Bir miktar zincir benim için yeterli olacak arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Modeli anlatacağım için fazla uzatmak istemiyorum. Az ve öz anlatmak için kısa, kısa bir zincir aldım arkadaşlar. Bir, bakın tığıma doladım. bir, iki, üçüncü zincire bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma doladım. Hemen sıradaki zincire bir trabzan. Bu şekilde tüm zincirlerimizi trabzanla sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Bu şekilde bakın trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Birinci sıramızı bu şekilde trabzan olarak tamamlayalım. Evet, bu kadar yeterli. Sizler arkadaşlar bebek battaniyesi örecekseniz, yelek örecekseniz, ne örmek istiyorsanız zincirlerini ona göre ayarlayın. Hatta fazla çekebilirsiniz zincirlerinizi. Fazla gelen yerini kesersiniz olur arkadaşlar. Bakın iki zincir aldım, geriye döndüm. Birinciyi bırakıyorum. İkinci trabzana Pardon, buradakini zincir, kenardakini birinciyi, bakın şu trabzanı zincir sayalım arkadaşlar. Bir tane bırakıyorum. İkinci trabzana bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Bu bıraktığımız birinci trabzana bir trabzan yaptık. Şöyle çaprazlama bir trabzan yaptık arkadaşlar. Tekrar tığıma doladım. Bir bırakıyorum. İkinciyi bir trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Bıraktığım trabzana tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Bir tane bırakıyorum. İkinciyi bir trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Bu bıraktığımız birinci trabzana trabzanımı yapıyorum. Bakın böyle çaprazlı olarak trabzanlarımızı yapıyoruz. Tekrar tığıma doluyorum. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Önce öndeki trabzan, bakın bir tane bırakıyorum, yanındakine batıyorum. Sonra geriye gelip ikinci, birinci trabzana bir trabzan yapıyorum. Böyle çaprazlı trabzanlarımızı yapıyoruz. Kenar için bir tane trabzan yapıyorum buraya. Kenarı düzgün olması için arkadaşlar. Bir tane de buradaki zinciri saymıştık. Bakın ikinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi krem ipimi takacağım. Şöyle ilmeğimi aldım. Geriye dönüyorum. Buradaki ipimi de içinden yürüteceğim arkadaşlar. Bir, iki zincir aldım. Bakın. Burada yine bu zinciri, baştaki trabzanı bu zincir sayıyoruz. Bir tane bırakıyorum. İkinci trabzana trabzanımı yapıyorum bakın. Tekrar tığıma doluyorum. İlk trabzanıma geliyorum. Bakın yine çaprazlı bir trabzan yapmış olduk. Tekrar tığıma doladım. Birinciyi bırakıyorum. İkinciyi bir trabzan. Tekrar öndeki trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Modelimiz çok kolay ve çok güzel. Ördükçe öresi geliyor insanın. Gerçekten kolay ve zevkli bir model.
Bebek yeleği de yapabilirsiniz arkadaşlar. Atkı, bere, yani yelek, bebek yelekleri, bebek battaniyesi, her türlü örgülerde kullanabilirsiniz bu modeli. Bakın çok güzel ve hoş bir model. Yapması basit ama görüntüsü güzel bir model. Bu kenarları da size göstereceğim arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmayacağım. Şimdi burayı tığıma doladım. Bakın burada e, zincir almıştık. O zincirin tepesine bir tane şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Kenarı düzgün dursun diye arkadaşlar. Şimdi ipimi burada bıraktım. Bakın buradan turuncu ipimle devam ediyorum. Buradan bakın çok kolay turuncu ipimi içinden aldım. Bakın hem kenarı daha düzgün duruyor hem de buradan turuncu ipimle de devam ediyorum. Bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. İp geçişini göstereceğim sizlere. O yüzden devam ediyorum. Zaten model çok kolay anlaşılmıştır arkadaşlar. Buradan son sıramı da son modelimi de yapayım. Şimdi buradan bakın tığıma doluyorum. Bu ipimi bırakıyorum arkadaşlar. Krem ipimi alıyorum şöyle. Buradan yani şu şekilde krem ipimle trabzan yapıyorum. Hem krem ipimi yukarıya çıkarıyorum hem de buraya bir tane trabzan yapmış oluyorum. İki zincir alıyorum. Bakın geriye dönüyorum. Buradan aynı şekilde devam ediyoruz. Yani kenarlarının şöyle daha düzgün olabilmesi için bakın. Ben daha önce şöyle bir çalışma da yaptım arkadaşlar sizler için bakın. Çok güzel bir model ve çok hoş bir model. Şöyle arka yüzünde göstereyim sizlere. Bu modelle bebek battaniyesi örebilirsiniz, yelek örebilirsiniz, atkı, bere, yani her türlü örgülerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.